Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Biz BT Gamer'dan Hamza ve Melih. Abilerle Pilavlı programımızda bugün sırada Mafya 1 videomuz var. Evet Melih, sendeyiz kardeşim.
Burayı çekmemiş miydik ya?
Melih, <laughs> benim sürüşümü hatırlayarak konuş lütfen. Her seferinde arabayı patlatmış.
Keşke tekrar buradan başlatmasaydık ha. Uzuyor başına.
Olsun ya, ne olacak? O değil de polis bana koşarak yetişmeye çalışıyor. Azmine hastayım.
Süper.
Ya şu kapıyı çeksene ya. Gelip gelip açıp şu kapıyı ya. Allah Allah ya.
En son
Ben adamı çarptırmaya çalışıyorum, o da geliyor bana çarptı.
o değil de Mafya 2 güzel olurdu ya. Çekebilseydik bunda.
Keşke.
İnip öldürsen sonra kaçsak.
Aga şey olsa silah.
Hiç mi yok la?
Daha demin baktım ya envantere. Bak.
O arabadayken belki öyle gösteriyordu.
Aç kapat düzelir. <laughs>
Sıkıcı olmaya başladı ya.
Bence de.
Orada onun ezilmesi lazımdı şimdi.
Değil mi?
Buraları hızlandırabilir misin ya?
Aga vallahi eğer Allah böyle Movie Maker'a falan girersek çıkamayız o işten. Şurada biraz saklanalım da.
Bu oyunda böyle bir şey var işte. Bir de şimdi arabaya bindiğinde yine arıyorlar mıydı neydi?
Aman aman. Şu bitince daha aramazlar herhalde. Hadi bitmek üzere. Hadi bitti sayılır. Şu an kaç dakika yedik?
Onu da <laughs> bilmiyorum işte. Demin arama yaptım ya.
Süper.
Kronometre kapandı. Bu 10 dakika sürmüştür abi. Burayı kaydetmesek ya.
Ya o kadar da değil abi. 10 dakika sürmez, ne yaptın?
He?
10 dakika git sürmez abi orada.
Yok, buraya gelmiştik ya. Onu kaydettik ya. Bence tekrardan kaydetmek anlamsız olur yani. Çünkü buraya gelip kaydetmiştik.
Ne?
Kaydettik, bu aldık ya arabayı buradan.
Abi o videolarda hep patladı araba. O yüzden baştan aldım. Onları sildim ben.
Ne?
Hı hı.
Ya yapma.
Ya bir şey yapıyorum, bilerek yapıyorum abi. Sen niye hemen şey yapıyorsun ki?
Abi nasıl ya? Niye sildin ki?
Sildim. Abi hepsinde araba patlıyordu. Görevi başarısız oluyordu. Niye silmeyeyim?
Ben dedim patladığı yerden devam ederdik de. Neyse, sildiysen sağlık olsun ya.
Alt köprüden gidiyoruz.
Tamam. Yine Mercedes'in konforu.
<laughs>
Nasıl yaylanıyor araba?
Aerodinamiği güzel ya.
Boş ver geç 60'ı ya. Gece gece polis fazla olmuş.
Polis olmaz da. Aha da varmış. <laughs> Ya aslında 60'ı kaza yapmamak için kullanıyorum yani. Geçen 8 videoyu da sildiğim için.
Boş ver bas ya.
Oğlum kaza yapıyoruz bak, araba gitmiyor, boşu boşuna göreve çıkmış oluyoruz.
Ya 60'ta da sıkılıyor millet. 10 dakika olmuştur şimdi.
İlla çarpacağım illa.
Çarp ne olacak ya? Zaten bunu götüreceğiz bu ek görev. Niye buna girdiysek?
Melih bir muhabbet aç la, herkes sıkılıyor şu an.
Ne diyeyim ya? Bugün çok video çektik ya. Konuşacak bir şey kalmadı.
He, günlük kotanı <laughs> doldurdun demek ki.
Aynen aynen. Zorla konuşuyorum şu an. Uykum var.
<laughs> Oha.
Benim zaten ne zaman uykum yok ki. Ver yansın be. Yapıştır kize. Aha işte bak. Freni de iyiymiş ya. O kadar da şey yapma yani. Bak 110'la gidiyorduk. Pat diye durdu araba.
Bir de selektör yapıyor.
Bir de oyunda şey söyleyelim. Benzin var araçlarda. Benzini bitiyor filan yani.
Yani gerçekçi.
Öyle aynen. Dandik değil.
Az kala alıyordu arkayı ha. Adama bak. Artık bunu da nereye koyacaksa Tommy. Şöyle de park edeyim şu tarafa.
İçeride bir ton yer var ya.
<laughs> Sapları sıklaştırsın.
Olmadı bir tanesini şey yaparız. Böylece koyalım ya.
Yeter bu kadar.
Zaten 12 canlı buralara geldik. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim isterseniz. Çünkü bayağı bir boş konuştuk, bayağı bir çarptık, bayağı bir uzun sürdü. O yüzden burada bir ara verelim. Diğer videoda görüşmek üzere.